Çoğumuz bu hayatta daha iyi yerlere gelmek, kayda değer bir şeyler başarmak istiyoruz. Açıkçası bunun sadece söylenmesinin basit olduğu bir yolu var. Kim olmak istediğinize karar vermek ve bu yolda ilerlemek. Söylemesi basit diyorum çünkü zaten bunu herkes söylüyor. O motivasyoncular, büyüklerimiz, öğretmenlerimiz, hatta arkadaşlarımız bile hepsinin söylediği o cümle: sevdiğin işi yap. Bir araştırmaya göre Türkiye'deki gençlerin %40,9'u yani neredeyse yarısı gelecek kaygısı yaşıyor. Artan hayat pahalılığı, düşük gelirle yaşama mücadelesi, iş kaybetme korkusu, işsizlik oranları, aile beklentileri ve daha üzerine ekleyebileceğim bir ton sebepten dolayı gelecek kaygısı yaşamak oldukça doğal hale geldi. Durum böyle olunca sevdiğimiz işi yapamamak gerçeği de bizleri daha çok kaygılandırıyor. Bizler hem sevdiğimiz işi yapmak hem de finansal açıdan özgür olmak istiyoruz. Finansal açıya fazla değinmeyeceğim. Bizim konumuz sevdiğimiz işi nasıl bulacağız? Eğer sevdiğiniz işin ne olduğunu bilmiyorsanız bu rehber niteliğindeki video işinize yarayacaktır. Eğer sevdiğiniz işin ne olduğunu biliyorsanız videodan hemen çıkmayın. Çünkü yanılıyor olabilirsiniz. Sevdiğimiz işi bulduğumuzu sanmak ve hayatımız boyunca mutsuz yaşamak artık çok karşılaşılan bir durum. Yani bu video her türlü işinize yarayacaktır. Ama sevdiğiniz işi bulacağınızı garanti edemem. Çünkü bu iş sandığınız kadar kolay değil. Aksi takdirde herkes yapardı. Ama herkes sevdiği işi yapamıyor. Bu sadece bir rehber. Daha da fazla uzatmadan başlayalım öyleyse. Sevdiğiniz işi bulmak için önce nelerden hoşlanıp hoşlanmadığınızı bilmeniz gerekiyor. Çünkü bu işi yaparken mutlu olacaksınız. Mutlu olmak içinse beyninizde dopamin salgılanması gerekir. Yani mutluluk hormonu. Yani size dopamin salgılattıran işi keşfetmeniz gerekiyor. Konuyu açmak için dopamin kavramına biraz daha eğilmeliyiz. Dopamin bize bir eylemi yapmak için motivasyon verir. Günün sonunda yaptığımız her eylemi dopamin salgılamak için yapıyoruz. Şöyle düşünün, dopamin salgılanmasaydı yemek bile yemezdik. Bu kadar önemli bir şey. Ama maalesef ki dopamin sadece yararlı olan eylemler için salgılanmıyor. Zararlı olan eylemlerde de salgılanır. Mesela sigara ya da alkol tüketmek, saatlerce dizi, film ya da videolar izlemek, gece 3'lere kadar oyun oynamak gibi. Özellikle bu zararlı eylemler dopamini anında zirveye çıkardığı için çok daha cazip gelir ve sürekli tekrarlarız. Bu yüzden bunlara bağımlılık deriz. Bu durumdayken sevdiğimiz işi bulmak imkansızdır. Bizim yararlı olan aktivitelere yönelmemiz gerekiyor. Yani dopamini zararlı alışkanlıklardan değil, yararlı alışkanlıklardan almalıyız. Bu sayede hangi aktiviteleri yapmaktan gerçekten hoşlanıp hoşlanmadığınızı öğrenebilirsiniz. Bu hoşlandığımız ve yararlı olan aktiviteleri ise tutku deriz. İlk önce yapmanız gereken zararlı alışkanlıklardan kurtulup yararlı olanları yaparak dopamin kazanmak olmalı. Yani bağımlılıklardan kurtulup tutkularınızı keşfetmelisiniz. Saatlerce kaydırmayı ve oyun oynamayı bırakın. Daha az film ya da dizi izleyin. Dopamini bunlardan alamayan beyniniz eninde sonunda dopamin salgılamak için sizi yeni aktivitelere zorlayacaktır. Ve bunu da tutkularınızda bulacaktır. Böylece siz tutkularınızı keşfedeceksiniz Biz de bir sonraki adıma geçeceğiz. Hem yararlı hem de zararlı alışkanlıklar olsun, bunların ortak bir noktası var. Bunları yaparken zamanın nasıl geçtiğini anlayamaz hale geliriz. Bilim dünyasında buna flow state deniliyor. Flow state, kişinin yaptığı işe tamamen kendini kaptırarak zamanın nasıl geçtiğini unuttuğu durumdur. Mesela saatlerce kaydırdığınızı düşünün. Ne ara bir saat geçti diye kendi kendinize sorarsınız. Veya diyelim ki kitap okumayı çok seven bir insansınız. Kitap okumaya başladığınızda zamanın nasıl aktığını fark edemez hale gelirsiniz. Bu bir nevi zihinsel akışa geçtiğiniz ve en yüksek performansınızı gösterdiğiniz andır. Bu sırada beyniniz süper insan modundadır ve odaklanmayı, yaratıcılığı ve verimliliği süper seviyelere çıkarır. İşte sevdiğiniz işi bulmak için de yaparken flow state'e girdiğiniz işi ya da aktiviteyi keşfetmelisiniz. Tabii yararlı olanları. Dizi ya da film izlerken de flow state'e girebilirsiniz. Az önce de bahsettiğimiz gibi zararlı olanlardan yararlı olan aktivitelere yönelmelisiniz. Ayrıca flow state esnasında dopamin salgılanımı normalkinden daha fazladır. Böylece tutkularınızı bulmak bu sırada biraz daha kolaylaşabilir. Ama öyle her istediğinizde flow state'e giremeyebilirsiniz. Bunun bazı şartları var. 1. Uygunluk. Aktivitenin yeteneklerinize ve gücünüze uygun olması gerekir. Yani ne çok zor olacak ne de çok kolay. Aksi durumda sıkılmaya başlar ve flow state'e giremez hale gelirsiniz. Mesela piyano çalmayı öğrenen biri önce temel notalardan başlar. Zor bir eseri çalmaya kalkarsa hayal kırıklığı yaşar. Aynı şekilde kitap okuma alışkanlığı edinmek istiyorsanız ama ilk kitabınız çok ağır bir felsefe eseri olursa akışı yakalamanız çok zor olacaktır. Bunun yerine ilginizi çeken türden başlayarak ilerlerseniz okuma süreci sizin için daha keyifli hale gelir. Yeteneklerinize ve gücünüze uygun olan aktiviteler bulun. 2. Gelişim. Flow state kişinin kendini geliştirdiği aktivitelerde daha kolay oluşur. Sürekli aynı seviyede kaldığınız işlerde bu durumu yaşamak zordur. Mesela basketbol oynamayı seven birisi her gün aynı hareketleri yaparsa bir süre sonra sıkılabilir. Ancak yeni hareketler öğrenip kendini geliştirdikçe akışa girmesi kolaylaşır. Ya da yazılımcılık yolculuğuna Hello World yazarak başlayan birisi zamanla edindiği bilgileri çoğaltabilir ve ilk zamanlarda ona zor gelen programları yazar hale gelebilir. Öte yandan fabrikada temizlik yapan görevlinin çok da gelişebileceği noktalar yok. Küçümsemek için söylemiyorum. Sadece örnek veriyorum. Gelişim yoksa ilerleme de yoktur. İlerleme hissiyatı yoksa flow state de yoktur. 3. İlgi alanları. Sevdiğiniz veya ilginizi çeken bir alanda çalışmak flow state'e girmenizi kolaylaştırır. Mesela biyolojiye ilgili birisi laboratuvarda araştırma yaparken kendini kaybedebilir. Ya da futbolu çok seven ve futbolcu olmak isteyen birisi antrenman sırasında zaman algısını yitirebilir. Ancak aynı kişi muhasebecilik gibi masa başı bir iş yapmaya zorlanırsa akışa girmesi neredeyse imkansız olur. İşte bu yüzden başta da bahsettiğim gibi ilgi alanlarınızı yani tutkularınızı keşfetmeniz gerekiyor.
Kısaca özetlemek gerekirse, öncelikle kafanızı telefondan kaldırın. Bağımlılıklardan kurtulup tutkularınızı keşfedin. Bu tutkuları yaparken zamanın nasıl geçtiğini anlayamaz hale gelmelisiniz. Yani flow state'e girmelisiniz. Flow state'e girmek için bu aktivitelerin zorlayıcı ya da çok kolay olmamasına, sizi geliştirmesine ve ilginizi çekmesine dikkat edin. Kendinizi gün be gün geliştirdiğiniz tutkularınız sayesinde bir değer üretirsiniz ve bu değeri satarak karşılığında para kazanırsınız. Aslında bu kadar basit bir şey ama hayat bu kadar toz pembe değil. Herkes sevdiği işi yapacak diye bir şey yok. Bizim fabrikada temizlik yapanlara da ihtiyacımız var. Her ne kadar onlar işlerini sevmese de. Siz buraya kadar izlediğinize göre doğru yoldasınız demektir. Onlar yapay mutluluk vericilerle hayatlarını mahvederken siz tutkularınızı keşfetmeye odaklanın. Umarım sevdiğiniz işi bulur ve yaparsınız. Bu yolun sonunda sevdiğiniz işi yapacağınızı garanti edemem. Ancak bu rehberi bir yol gösterici olarak görün ve bu yolun bununla bittiğini de sanmayın. Sizi bekleyen daha çok engel olduğunu unutmayın. Karşılaşacağınız zorlukların, çevrenizden gelen baskıların ya da dışlanmaların olmadığını düşünmeyin. Ama bu yolda yalnız olmadığınızı da bilin. Sizden öncekilerini düşünün. İlgi alanlarını keşfedip hayatlarını bu yolda harcayanlardan ilham alın. Mesela Elon Musk 12 yaşında kodlamaya olan tutkusunu keşfetti ve şu an teknoloji dünyasında zirveye çıktı. Veya Cristiano Ronaldo futbolu seviyordu. İlk başlarda mahalle maçına bile alınmayan Ronaldo şu an çoğu insana göre en iyi futbolcu olarak biliniyor. Kendi ülkemizden bir örnek vermek gerekirse Aziz Sancar. Biyolojiye ilgisi vardı. Bu yolda yürümeyi tercih etti. 2015 yılında DNA onarımına ilişkin çalışmaları sayesinde Nobel Kimya Ödülü'ne layık görüldü. Ve daha bunlar gibi sayamayacağım kadar çok isim var. Emin olun hayatları hiç de kolay değildi. Ama kendilerine soracak olursanız hepsi sevdiğim işi yaptım diyecekler ve hala çalışmaya devam ediyorlar. Elon Musk gözünü Mars'a dikmiş durumda. Cristiano futbolu bırakmak bilmiyor. Her gün başka bir rekorunu duyuyoruz. Aziz Sancar ise Amerika'daki çalışmalarını sürdürüyor. Yani bu saydığım isimler için daha yolun sonu gelmedi. Çünkü bu adamlar gerçek potansiyellerini keşfetmek için gün be gün çalışmaya devam ediyorlar. Bakın, sevdiğiniz işi bulabilir misiniz bilmiyorum. Ama uğruna hayatınızı adayacağınız ve aynı zamanda da mutlu olacağınız işi bulursanız sakın bırakmayın. Çünkü insanın en iyi yaptığı iş en sevdiği iştir. Bu hayatı gerçek potansiyelinizi gerçekleştirmeden terk etmeyin ve şu sözü kulağınıza küpe edin. İnsanın en ağır yükü gerçekleştiremediği potansiyelidir.